Ustalıklar serimizde bugünün konusu balıkçılık ustalığı. Bu ustalığın bize kazandırdığı öğe ve özellikler şunlar. Gelişmiş iridyum olta, meydan okuma yemi tarifi ve artık altın balıkçı hazine sandıklarıyla karşılaşabilecek olmamız. Peki bu öğeler ne işe yarıyor? Sırayla anlatalım. Gelişmiş iridyum olta, balık yakalamak için kullanılan iki olta takımı ve tabii ki yem takabildiğiniz bir alettir. Aynı mantardan iki tane takarsanız çoğu durumda etkisi birikecek ya da iki kat etkiye sahip olacaktır. Örneğin tuzaklı mantardan iki tane takarsanız zor balıkları yakalamanız etkisi birikeceğinden dolayı kolaylaşacaktır. Ya da tapalı mantardan iki tane kullanırsanız balıkçılık mini oyunundaki yeşil çubuğun boyutu kırk sekiz piksel kadar artacaktır. Kıyaslama yapacak olursanız diye söylüyorum. Bir tapalı mantar kullandığınızda yeşil çubuğun boyutu yalnızca yirmi dört piksel kadar artmış oluyordu. Şimdi geçelim meydan okuma yemi tarifine. Tarifi öğrenmenizle beraber eğer beş kemik parçası ve iki yosuna sahipseniz bu yemi deneyebilirsiniz. Ki ustalığa kadar geldiyseniz bunları biriktirmişsinizdir diye düşünüyorum. Üretimi gerçekleştirmenizle beraber beş meydan okuma yemi elde edersiniz. Bu yem ile balığın ısırma süresi yüzde altmış iki buçuk azalır. yüzde yedi oranında altın balıkçılık hazine sandığı bulma ihtimalini arttırır ve en önemlisi mükemmel yakalamada üç balık elde etmenizi sağlar. Yalnız balık balıkçılık çubuğundan kaçarsa kazanılacak balıkların sayısı düşer. Eğer üç defa balığı yeşil çubuk içinden kaçırırsanız geçmiş olsun. Bu hiç balık tutamadınız demektir. Bu yemi talim oltası ya da bamba olta dışında kalan tüm oltalara takabilirsiniz. Fakat kimin umrunda? Zaten gelişmiş iridyum oltaya sahipsiniz. Sona balıkçılıkla gelen altın hazine sandıkları kaldı. Bu sandıkları en iyi ihtimalle, yani maksimum günlük şans ve özel tılsım ile beraber yüzde otuz yedi buçuk oranında bulma ihtimalimiz olacak. İçeriğinde normal hazine sandıklarından daha fazla öğe bulunur. Bu öğelerin hepsini sayamam ama en beğendiklerim şunlar. Ki tohumu, altın hayvan krakeri, peri tozu ve tabii ki tohumlar. Yalnız daha fazlası da var ve hepsi birbirinden güzel. Böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Geriye en sevdiğim ustalıklardan biri olan savaşma kaldı. O zamana kadar hoşça kalın.